Ve Eylül. <laughs> Pintipanda Sap James Gürkeri. Otobüsle Büşra.
Diyelim ki ıssız bir çölde arkadaşının pipisini yılan ısırdı. Zehri çıkartmak için emmen gerekiyor. Ne yaparsın?
Zehri çıkarmak için emmen gerekiyor yoksa ölecek.
Zehri çıkartmak için emmen gerekiyor yoksa ölecek.
Baştan alman lazım değil mi?
<laughs>
Kurguda hallediyor.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Arkadaşının pipisini yılan ısırdı, tamam mı? Ne yaparsın olması lazım. Kimisi emer, kimisi ölüme bırakır, kimisi doktora götürür, kimisi yardım arar.
Tamam işte onu söylüyorum. Ha.
Doktora götürme diye bir seçenek yok.
Direkt ama direkt emmen lazım diyorsan ne yaparsın yok, emmem lazım abi o zaman yani.
Ya emeceksin? <laughs> Hayır öyle bir şey yok.
<laughs>
Zehri emmen lazım. Yok. Zehri emmek ister misin acaba sana?
Ya hayır. Ya hayır hayır.
Abi emmek benim tercihim olmalı.
Hayır hayır emmek tercihin tabii ki senin.
Abi bu kadar tartışacak ne var? Arkadaşının pipisini yılan soktu. Kurtarmak için emer misin, ölüme mi terk edersin? Bu kadar değil mi? Bence bu kadar. Doktor seçeneği olursa herkes doktora götürür yani. Çöldeyim abi, ne yapacağım yani? Serap görüp şey mi? Kesip atmaktan başka çare. Çok mantıklı lan. <laughs> Harbi abi kesin atın. Aşırı mantıklı lan. Vay, bunu tuttum ha. <laughs>
Emmeyi de bilirsin ama ölecek emmezsen.
Abi sıçmam lazım.
Hangi?
Emcen mi?
Sen em.
Yo, ilk başta beni ısırmış.
Sen em. Sen em.
Beni ısırmış.
Beni. Sen em. Oğlum geçen manyağın bir ya.
Geçen.
Aaaa!
Yılan.
Uf, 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 yanıyor yanıyor yanıyor.
Şükrü yılan gerçek.
Bir şey olmaz, gel gel. Ne oldu?
Çok kötü çok kötü oğlum, çok zehirli bu yılan. Çölde, sadece çölde var.
Dur bir dakika.
Acil acil.
Bunun o zaman baştan şeyini vermemiz lazım.
Neyini gitti gitti.
Yılan olduğunu. <laughs> Hayır dur lan.
Neyini vermem lazım?
Nasıl role girdi lan adam?
Çok kötü çok kötü şu an yanıyor bu arada. Oğlum ya koskoca hukuk tatilini buraya harcadık ya, helal olsun.
Gerçek çok. Ne oldu Ferit?
Bu en zehirli yılan. Acil emciklemen lazım. Çok kötü çok kötü. Öleceğim yoksa.
Emciklemen mi?
Oğlum öleceğim. Dakikalar kaldı. 2 dakikamız var hadi.
Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Sen bana belgeselden böyle bir şey yok.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bak. Uyuştu buram. Buram uyuştu gidiyor. Bak böyle kaldım.
Aramızda kalacak mı?
Tamamen aramızda.
Sonsuza dek.
<laughs> Aramızda kalacak.
Sen manyak mısın oğlum?
Lan yılanı çek. Yılan değil mi o?
Tamam.
Olmaz Ferit.
Çektim. <laughs>
Ben <laughs> burada dağıtırım sana.
Rahat falan.
Ya abi o lan ne yapayım, elini şey saçını mı?
Abi.
Şöyle kavrasın arkadan. Böyle bir saçmalama mı var?
Şöyle tutuyoruz böyle.
O yılan değil miydi ya?
<laughs> İnanılmaz ya. Abi yemin ediyorum çölde niye?
Oğlum lan.
Ferit bak bak, kobra bu. Kobra bu.
<laughs> Soğan kırar gibi. Oğlum yapma.
Yemin ediyorum şurada niye kullan?
Ağzına dikkat et. Oğlum ne yaptın lan?
Dikkat et.
Ben bunu görmüştüm Ferit.
Ha?
Emcüklemen lazım.
Tamam, bir şey olmaz, gel doktor buluruz bir şey.
Ya niye emcük diyorlar ya?
Bulamayız. Çölün ortasındayız Ferit, hadi.
Ne yapacağım?
Hadi hadi.
Hayatta olmaz Kemal.
Hadi.
Ne hadi oğlum, manyak mısın? Böyle öyle bir şey yok, hayır.
Abi emcüklemen lazım diyorum. Bak 2 dakika içinde bilincimi kaybederim.
Hiçbir şey olmaz.
Terlerim, şey yaparım bak ter akmaya başladı bak şuradan, gördün mü?
Abi ölsün değil mi ya net ama?
Evet, harbiden akmaya başladı.
Zehir bu zehir.
Ölsün yani, ne yapak abi?
Zehir akıyor ama işte toksin. Nurofen içelim daha çok
Dikkatli yürüseymiş,
Nurofen
terler.
bana ne yani, <laughs> hayret bir şey.
çözülecek şey değil. Kobra diyorum ya. Çöl kobrası.
Hiçbir şey olmaz Kemal, yapma gözünü seveyim, ben istemiyorum yani bir şey.
Çöl kobra. Öleyim mi Ferit?
Ne olacak ölsen?
Öleyim mi?
Oğlum zaten ıssız çöldeyiz zaten, büyük ihtimal öleceğiz yani.
Tam ölmeden önce şu duyguyu tadayım ben.
<laughs>
Hadi abi emcikleyeceksin.
Ya abi neyi bekliyoruz, ben böyle mi yapmayacağım yani?
Abi orası çok saçma ya.
İnanılmaz ya. Bu kadar yani.
Çok iyi bir adamdı bu arada.
Öldü abi Kemal öldü.
İyi bilirdik.
Ne oldu oğlum?
Şükrü yılan ısırdı.
Çıkar çıkar çıkar.
Oğlum dur daha emecek sürekli.
Hazır mı?
Abi Şükrü'nün bir saniye, Şükrü'nün hep bu anı bekliyor olması peki.
Emip tükürüp kanı temizliyorlar. Senin
Aga be, gerçek dost be, işte görüyor musunuz? <laughs> Görüyor musunuz? Fazla hevesli, evet. Yani hep bu anı beklemiş. Hep bu anı beklemiş Şükrü.
de benim kanımı temizliyor.
Biraz daha anlatsana o belgeseli, belki ölürsün o sırada emmek zorunda kalmam.
Emmeyecek misin?
Vallahi hiç niyetim yok gibi. Bir de bedava yemem biliyorsun, benim dişlerim yok gayet.
Vallahi. Geriden geliyorum.
Bu çölde neden yürüyoruz? Kim bu nasıl bir yıl ya? Bu hikayenin ana kahramanı sensin, emciklemen lazım. Da niye böyle barikat tutuyoruz onu bilmiyorum. Yılan ısırdı, açmamız lazım.
Doğru diyorsun.
Aç abi.
Dizlerin üstüne çöksene abi.
Aç abi.
Gerçi boyun kısa senin değil.
Diyelim ki kıt kanaat aldığın çok pahalı bilgisayarını sevgilin kırdı. Yanlışlıkla ama kırdı. Ne yaparsın? Sevgili
Kan dökerim. Gerçekten kan dökerim abi. Kadir, Detroit'e devam edeceğim. Hatta inşallah bugün bitireceğim. <laughs> Taşla ezerim. Abi gel yok. Abi ne demek yanlışlıkla? Yanlışlıkla kırmayı versin bak, abartma. Geçen gün Batuhan yayında God of War oynamak için God of War CD'sini çıkartmış. Detroit CD'sini bir kenara bırakmış. Evde olay koptu. Bütün ortalığı birbirine kattım. Ne canı sağ sağ olmasın ya. Abi canı sağ, vallahi yemin ediyorum gebertirim. Hele ki dolar kaç olmuş. <gasps> Allah'ım Allah'ım, hayal dahi etmek istemiyorum. Yani yüksek ihtimalle kıyamet kopar. Can abi şimdi sana soruyorum. Sevgilin yanlışlıkla bilgisayarını kırdı. Sen boş ver ya. Şimdi ben çete ne yazacağını biliyorum. İtopya'ya gider yerisini dizerim. <laughs> Yapacak bana. <laughs> Aynen bunu yapacak. Sana sormuyorum. Sana sormadım. <laughs> Sen boş ver.
Bak yenisini alırım diyor. Gör, ben alamam. Ben alamam. O yüzden ben mecburen böyle yaşamak durumundayım.
Arkadaşlar, peruğumu unuttuğum için evet benim bir peruğum var. Bugün kız kılığına daha doğal yollarla gireceğim.
Abi senin ihtiyacın yok böyle kılıklara girmene biliyorsun değil mi? Ben seni her türlü yani.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Hala giderim var diye düşünüyorum.
Bence oldu. Oldu yani.
Teşekkür ederim.
Maşallah çok güzel.
İşte buralarda benim çalışma alanım ya.
Çok güzelmiş.
Buraya tanıdığın
Ne oldu fakir, yine yetmedi mi aldıkların? Yetmedi. <laughs> Yetmedi. Ben PC istiyorum. <laughs> Raif hoş geldin. <laughs> Daha çok istiyorum. Ben aç bir köpeğim. Ben doyumsuz aç bir köpekim. O yüzden daha fazla şey istiyorum. <laughs> Burayı kır da bir bak sana neler yapıyorum. Buraya bir kır da bak başına neler geliyor. Neler yaşıyorsun.
Sen bir kır da ben sana neler yapıyorum bakayım.
Aa harbi Raif, senin abonelik ne oldu?
Şey yapabilirsiniz. Kanalı şiddet söyleminden reportlayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bilmeyenler varsa geçen kendi yayınımda gösterdim.
Ne şiddet söylemi?
Mesela dedi ki abi dedi biri geldi, bazı kanallar bot atıyor. Bunları nasıl şikayet edeceğiz dedi. Orada gösterdim. Aynı gösterdiğim yolla giriyorsunuz. Şiddet, nefret söylemi vesaire orada bir öyle bir şey olacak. Onu seçiyorsunuz. Tam yayının bu saniyesi reportlanıyor.
Ben niye reportlanıyorum ya? Ben neden reportlanıyorum, çok affedersin?
Beni tehdit ettin.
Seni tehdit etmedim.
Ettin, gayet ettin yani.
Seni tehdit etmedim.
Ya bundan sonra hakkımı savunuyorum.
Sevgilim dedim, kanıtla.
Bundan
Sevgilim olduğunu kanıtla. Kanıtla, kanıt göster. Sevgilim olduğumu kanıtla. Kanıtla kardeşim.
bak. Bak.
Kardeşim kanıtla.
Bak.
Lan kanıtla.
Bak editlere düşeriz, yapma.
Nasıl kanıtlayacak? Ne yapacaksın ki Batuhan salak?
Bak editlere düşeriz.
<laughs> Ne yapacaksın da kanıtlayacaksın? Kanıtla. Bak hiçbir kanıtın yok.
Neyse devam.
Hiçbir kanıtın yok. Bu arada süreyi öğrenmek için ünlem uptime yazmanız gerekiyor.
Yani anasını nasıl güzel.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim. Bu toplanmaz mı ki?
Lan bu bilgisayardan özür.
Toplanmaz o.
Bu olmaz mı bu?
Yani nasıl becerdin?
Bence Ferit'le Kemal bir şey yapmaz ya.
Bir bilgisayarı nasıl kırabilirsin ya?
Ya çok özür dilerim. Elim çarptı, ayağım çarptı. Heyecanlandım. Senin odana gelince bir kalbim şey oldu, biraz çarptı.
Abi Türkiye'nin en çok izlenen kadın yayıncısına bak ya. Başkası adına ben utandım. Neden? Ne oldu? Ne yaptık?
Bir bilgisayar uğruna yaptıkların işte.
Evet. <laughs> Evet.
Peki saygılar.
Kardeşim ne zaman inkar ettik ki bunu? <laughs> Ne zaman inkar ettik ki? Benim yapabileceğim şeyleri biliyorsun <laughs> sevgili Can Sungur. Gayet de biliyorsun. Ayrıca sana da yazıklar olsun. Otta afişinde beni işaretleyip soru işareti koymak ne? Ayıp değil mi? Ha? Ayıp değil mi?
İnsan helal olsun be der. Bak der neydi ne oldu be helal olsun der. Sen beni işaretleyip <laughs> soru işareti koyuyorsun. Efendim Puistigo 100 bit göndermiş. Merhaba Pelin, biz amatör olarak rap müzikle uğraşan bir grup arkadaşız. Video çok da uzun değil, destek olursan minnettar olacağız. İyi yayınlar demiş. Abi gelmemiş bana link. Aynı zamanda Outsider KK 50 bit göndermiş. Selamlar Tuna abiden sonra ilk abone olduğum yayıncısın. İnşallah devam edebilirim. Şöyle bir öğretim teknolojileri İngilizce öğretmenliği ödevi yapmıştım. Müsait olduğum bir zaman bakarsan mutlu olurum. Türkçe altyazısı var demişsin abi ama linkler gelmiyor ne yazık ki. Bitlerle gelmiyor linkler.
Bitlerle gelmiyor.
Çok çok teşekkür ederim abi desteğin için. Şey olarak gönder, moderatörlere ulaştır, moderatörler bana gönderirler onu. Bu kim?
Dur
Bu kim mıkı anlamında mı? Ayıp değil mi peki? Bu kim mi? <laughs> Bu kim mi? Bana ayıp değil mi Batuhan?
Ne için?
Sen olsan mesela.
Yo, sen burada şiddet söylemleri yapıyordun.
Hasbinallah, senin de şimdi şiddet söylemine yemin ediyorum. Bu beni cinnet edecek.
O linkleri ayarlayacağım chat ya.
Aa hazırım Raif, hazırım. Sen hangi sıfatınla geek etkinliğine geliyorsun lan? Bu sıfatımla. Kardeşim beni ODTÜ çağırmış. Koskoca ODTÜ beni çağırmış. Efendim Elis Raif 12. ayını kutluyor. Koskoca bir yıl, bir sene oley demiş. Raif çok çok teşekkür ederim abi. İyi gününde de kötü gününde de burada olduğun için, hep destek olduğun için. İyi ki buradasın, iyi ki varsın, sağ olasın. Eyvallah abi, çok çok teşekkür ediyorum. Bir yıldır burada olduğun için. Teşekkürler, teşekkürler. Aa dur bekle, sesi çünkü kapatmayı unutmuşum. Okey, hadi devam edelim. Haydi devam edelim.
Sen bu bilgisayarı kırdın. Bunu yapıştıralım. Eskisi gibi olur mu? Bu kalp eskisi gibi olur mu?
Ya Ferit ben bilerek yaptım mı bunu? Bak geçen de bana bunu yaptığın zaman kızmıştın. Gene aynısını yapıyorsun. Her seferinde aynısını yapıyorsun sen. Niye bana bu kadar kızıyorsun? Alt tarafı 20 kuruş bilgisayar kırdın.
Ha ben suçluyum ama.
Evet sen şu her zaman kızıyorsun. Bak baskı altında hissediyorum kendimi. Yeter artık ya. Burama kadar geldi. Dayanamıyorum ya.
Ayrıldık.
Burası benim odam.
Ya çok güzelmiş ya. Çok özür dilerim ya.
Aa, neyi, bilgisayarı mı kırdın sen? <laughs> Buradan nasıl kırdın? Baştan çekin abi bunu.
Lan yaparken
İşte sevgilim, burası da benim odam. Bu da bilgisayarım.
Çat!
Aa, ne yaptın? Bilgisayarı mı kırdın sen?
Çok özür dilerim ya.
Kendi kendine çat mı dedi?
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
hiç çıkamadım.
Bir şey olmaz değil mi? Bir şey olmaz.
Kıyamadık.
Ben bilgisayarı
Çok özür dilerim.
Her şeyi kırdın Eylül.
kıracağım.
Her şeyi.
Kalbinde mi?
Yok.
Söyleyeceğim şimdi.
Tamam o zaman sorun yok.
Tamam, bu da mutlu son.
Buraya gelin, aynısını yapacağız.
Güzel güzel.
Gelin buraya.
Buraya gel.
Buraya gel, kalk ayağa.
Ne oldu lan?
Kalk ayağa.
Niye?
Ayağa kalk.
Niye?
Kalk ayağa.
Ne oldu, beni şimdi de obje olarak mı kullanmaya karar verdin?
<laughs> Evet, ayağa kalk. Ayağa kalk. Kalk ayağa. Gel buraya, yürü. Gel yanıma.
Tamam oğlum, doğru düzgün söylesene, ne yapacağız?
Yanıma gelsene. Diyeceksin ki aşkım burası da benim odam diyeceksin, tamam mı? Ama normalde ne yapacaksan? Normalde ne yapacaksak, anlaştık mı?
Nasıl yani?
Yani normalde ne tepki vereceksen?
Tam burası benim odam.
Ya, tamam ben bilgisayar falan göster.
Heh. Burası benim odam, bak bilgisayar.
Şurak çatır şutur. <gasps> Batuhan çok özür dilerim.
Sen. <laughs> Hayır hayır. Hayır öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs> Abi bir şey söyleyeyim mi? Batuhan jitsu hareketleriyle <laughs> yani jitsu hareketleriyle gerçekten 5 saniyede beni Allah'a kavuşturabilir.
Hayır ya, öyle senden önemli mi? <laughs> Yani ne olacak lan? Senden önemli mi? Hiç önemli değil.
Bana bir daha dombik yazarsanız sonsuza kadar ban atacağım size.
Yok ya cidden sen bir şey yapar mıydın? Ben bir şey yapmazdım. Ya kızardım yani.
Ben çok ağlardım.
Kızardım veya şey olurdum ama bir şey yapmazdım herhalde.
Ben aşırı ağlardım. Ben çok çok ağlardım ya. Çok çok ağlardım yani. Dombik demeyeni dövüyorlar gibi. Harbi ya. Hayret bir şey. Hadi bakalım. Aferin Ebele, böyle çalış. Böyle çalış Ebele. Aferin koçum. Yürü koçum aslanım.
Reaksiyon yapacağız. Bir örneği öğrendim. Abi ben örneği öğrendim. Bir tane deneyebilir miyim birinizde? Aynı örneği deneyeceğim.
İşte buralarda.
Şak!
Ne yapıyorsun?
Çok özür dilerim ya. Çok özür dilerim.
Böyle bir şey yok, özür Bir dakika tamam, özür diledin de bir dakika.
Çok özür dilerim. Ya kalbini kırdım.
Sen Kalbimi de kırdın, bilgisayarı da kırdın.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim ya.
Sen bilgisayarı çalışıyorsun, anlamadım.
Oğlum öyle yaptı kız, işe yaradı, sende niye yaramıyor?
Böyle bir şey var mı abi?
Ne farkım var benim ya? Diyelim ki zamanında sevgilinin abisine bir borç verdin. Abisi bir türlü borcu ödemiyor. Fakat senin borcu geri istemen lazım. Ama bunu bir şekilde kibarca yapman lazım. Borcu geri almak için ne yaparsın?
Borcunu ver abi.
Enis abi selamlar.
Selamlar Ferit kardeşim.
Nasılsın abi?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
Borcumu geri ver.
İyidir, ne olsun ya.
Hoş geldin.
Nasıl gidiyor abi?
Ne olsun be, bildiğin gibi mekan.
İşler falan iyiymiş bu aralar duyduğum kadarıyla işler.
Yok be oğlum.
Bayağı çalışıyordunuz, ben gördüm vızır vızırdı dükkanın önü ya.
Borcunu nasıl istersin ya?
Benim aileden sıkıntılarım.
Borcumu ver demez misin?
Kardeşim çok geçmiş olsun ya. Çok geçmiş.
Ne abi geçmiş olsun.
Bende de aynı sıkıntı var biliyor musun? Aynen öyle. Benim de ailemden zamanında gelmiş dadanmışlar yani.
Sıkıntı var aileden.
Apartmanda olay çıkartmışlar ya.
Yemin ediyorum apartmanda dadanın dadanın üzerine yani. Herkes alem yapışmış yani. Diyor ki annem diyor ki her gün geliyor bilmem ne yapıyor ya. Senin sevgilin benim kardeşim ağlıyor.
Abi öyle değil işte aileden.
Her gün ağlıyor. Hatta varsa üzerinde bir 3-5 aileme yardımcı olayım. Vallahi çok zor durumdayız.
Abi ben
<laughs> Varsa üstünde 3-5.
Vallahi Ferit'ciğim çok zor durumdayız. Bak ben kız kardeşime de söyledim. Sen on numara bir insansın. Ben önünüzü açacağım. İlişkinizde full desteğim.
Abi
Ama o kadar sıkıldık ki. O kadar sıkıldık ki hemen ödeyeceğim. Bir yıla kalmadan.
ben Ayşe'yle ciddi düşünüyorum abi.
Ben evlenmek istiyorum abi.
Ben zaten onaylatacağım.
Ama 5 kuruş param yok abi.
Oğlum bak evinizi ben dizeceğim.
Abi şu borcu bir.
Evinizi ev... Şimdi aile arasında borç olmaz Ferit, sen bizim kardeşimizsin artık. Aile arasında borç olmaz.
Ama gerçekten o para bana çok lazım şu anda.
Evinizi... Şimdi bak Ferit'ciğim.
Neden biliyor musun abi?
Neden kardeşim benim?
Ben kız
Bir şey var Ferit'ciğim, senin buna tedavi olabilecek bir ilaç var bende.
Abi nasıl tedavi olabilir abi?
Bende bir ilaç var. Bak çok ilaç.
Tüp mü var?
Sipariş de geliyor yurt dışından.
Ne var abi?
5000 lira ateşle ertesi hafta direkt çözecek bu işi. Direkt çözecek.
Valla iyi abi o zaman. Tamamdır. Al abi.
Eyvallah, sağ olasın kardeşim benim.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Ayşe'ye de çok selam söyle, tamam hadi bakalım öptüm.
Ama evet, böyle bir adam olarak çıktı.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam Şükrü, hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasıl gidiyor?
Harika.
İyi bakalım, Allah daha iyi yapsın.
Bir şey diyeceğim.
Ama Şükrü'nün poları da çok güzelmiş lan.
Bir arkadaşla konuştum. Çok fena bir iş var ama biraz yatırım yapmamız gerekiyor. Parayı ona katlıyoruz abi. Daha önce sana bir borç vermiştim ya.
Ha tamam.
Borç demiştim, pardon, kusura bakma.
Instagram butiğiydi değil mi?
Öyle ihtiyacım vardı vermiştim ya. Onu şimdi geri alıp oraya verirsem 10 katını geri alıyoruz abi. Yarı yarıya bölüşürüz.
Yapma ya.
Ne iş biliyor musun?
Ne?
Böyle acil ihtiyacı olana para veriyorsun. Adam normalde zengin ama ay sonu hani faizli falan çekiyor ya.
Hı.
Acil nakite ihtiyacı var. Faizini çektiği zaman sana 10 katını veriyor.
İçinde inek var mı?
Galiba var. Neden sordun abi?
Ben seviyorum ineklileri ya.
Ben şu an bu kısımları anlamıyor muyum? Niye hiç gülmedim lan?
Daha fazla çekiyor beni yani. Ben sıcağım bu işe.
Türkiye'nin çoğu seviyor abi. Neyse abi para diyordum.
Komik olması <laughs> aynı şey gibi değil mi?
Hesabını gönder bana.
Abi elden alsam çünkü hani bazen gelmiyor
Bazen mesela ciddi videolar açıyorum, chat'e şey yazanlar oluyor ya, bu komik değil. Yani zaten komik olması için açmıyoruz ama.
falan.
Ulan sen işini biliyorsun he.
Bankadan. Değil mi?
Sen işini biliyorsun he.
Elden sıkıntı bir de EFT parası falan ödeme yani.
Hiç gerek yok, aynen öyle.
Gerek yok abi, alayım ben.
Ah.
Abi diğer cebindeydi o para. Boş benim. Çıkartsana oğlum.
Ulan yok işte, yok, açma, anlamıyor musun?
Ya
Açım gerçek karakterim ortada yok. Enis Kirazoğlu'nun parası yok.
gerçekten. Yapacağın skeci seni.
Bizim böyle bir arkadaşlarla konuşuyorduk, bir şey falan planı var diyoruz. Alayım benim kızı da.
Ha.
Tatile bir şeye gidelim, bir şey yapalım.
Oğlum bu devirde tatil matil zor işler be. Kaç paralık iş ya.
Öyle çok çok para işte.
Çok pahalı ya. Hiç gerek yok.
Çok para.
Hiç gerek yok.
Vallahi çok para. İşte çevrede birkaç tane borcu olan şey arkadaş, eş dost var onlardan işte.
Bak bu devirde borç önemli. Borç vermeyeceğim.
Önemli.
Bir şey söyleyeyim mi? Bazı şerefsizler var Kemal. Borcunu hatırlamaz.
Benim de böyle bir arkadaşım
Vermezler de.
Var abi.
Bazı şerefsizler, kanı bozuklar böyledir.
vardı bu arada. Bana borcu olduğu halde
Aynen öyle.
Uzak dur öyle insanlardan.
borcunu ödemeyip bir de borcunu ödemeyenler hakkında kötü kötü konuşan.
Göz bebeğimin içinden kendini mi görüyorsun abi?
Ha niye? Fethi! Fethi! Ne içersin?
Vallahi ben bir oralet alırım ya. Kivili.
Bize bir oralet, ben de bir tane böyle büyük boy gazoz. En büyüğünden getir. Var değil mi sende 3-5 bir şey daha?
Var mı? Üç.
2 tost bir şey yer misin?
Bir karışık ben de alayım ya.
4 tost, biri karışık. Kemal bir yüzlük var mı ya? Kupon yapalım şurada.
Dört toz biri
Lan hadi çıkar elini, o akrep mi girdi lan ceplerine?
Lan var ya ama sen var ya
Hadi ver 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 ver.
Ya
Ver.
insanı var ya bir şey
Kalk kalk, ayağa
ne
yapıyorsun.
kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
yapıyorsun?
Dön bakayım dön.
Tamam ya.
Şunu da al.
Allah Allah.
Telefonu da aldım. Oğlum bunu kaça satıyorsun Fethi?
Ne?
iPhone şey mi, son mu bu?
iPhone.
En son mu? Fethi buna kaç verirsin?
Aynen son.
Bunlar güzelmiş lan. Var mı içinde tişört tişört? Tişört yok mu? Kalk bakayım.
Şöyle değil de.
Gel bakayım. Şu gözlüğü ver bakayım.
Bu şeyi diyorum ya.
Bir şey söyleyeyim mi? 10 numara gözlük. Bir hafta takılayım mı? Bir hafta.
Peki benim masayı yana al.
Enis abi. Enis abi. Bu şeyi diyorum, tatile gideceğiz ya. Senin bu borç vardı ya, onun şey yapsak mı ya? Enis abi sana diyorum abi. Abi kalksana. Abi. Enis abi. Enis abi. Doktor!
Gözüm gözüm. Oo Kaan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu? Derdin var senin.
Abi ölüyorum.
Şşş, kardeşim ne yapıyorsun?
Ölüyorum abi.
Niye?
Acilen 10.000 TL falan lazım ameliyat masraflarım için. Ne olur. Ölüyorum.
Tamam ya halledeceğiz ya.
Abi vallahi dayanamıyorum artık.
Şşş, ölmeyeceksin ya. Tamam oğlum halledeceğiz ya. 10.000 mi lazım?
Evet.
Halledeceğiz. Kemal! Kemal!
Yine niye bana giriyor ya? <laughs> Ben de geçeceğim şimdi. Efendim abi. Efendim abi.
Kemal.
Kemal orada ölüyordu bu arada.
10.000 ayarla. Hemen koş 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 bankadan 10.000 ayarla. Ayarla!
İban.
Hepsi.
Gitti.
Eyvallah. Tamamdır, geçmiş olsun kardeşim.
Görüşürüz abi, geçmiş olsun.
Görüşürüz. Ana! Güzel oldu.
Vallahi.
Kemal bir 10.000 de bana ayarla lan. <laughs> Diyelim ki bir iddia sonucu yoldan geçen bir hanımefendiye laf atmanız gerekiyor. İddia sonucu arkadaşlar.
Borç o kadar iyi değildi.
Bir iddia sonucu. Öyle insanlar değil işte.
Allah var, borç o kadar iyi değildi.
Bir iddia sonucu.
Sus lan.
Ne yaparsın?
Oğlum ben aşağıda kaldım.
Sen hayırdır
Ben burada nasıl yani yayınımı devam ettirebilirim? Neden beni aşağı indirip duruyorsun? Ha?
Yanlışlıkla oldu.
Ne yanlışlıklası ya? Bir bakar mısın halime? Hayret bir şey. Senin benimle zorun ne? Tamam. Tamam. Allah. Sonuncusu neyle alakalı acaba?
lan gevşek.
Şimdi arkadaşlar ben hanımefendiyim. Bir hanımefendiyim ve yürüyorum yani.
Ama onu öyle anlayamayız.
Wow.
Böyle bir elektrik O zaman kıvırt biraz.
Laf mı atacaklar?
<laughs> Öyle iyice pisleşiyor değil mi?
Laf atacağız, balgam değil.
Ya, o baldırlar ne lan?
Fena.
Ha siz ne biçim hayvanlarsınız siz?
Ne hayvan lan?
Nasıl hayvanlarsınız ya?
Nasıl? Cem nasıl laf atılıyor?
Ama var ya yatakta gör hayvan gibiyiz.
Gel abi ya.
Oha, şimdi bu kadar ayıp ama bunları yapmıyorlar.
Dünyanın 8. harikası.
Mükemmel bir hanımefendi ya.
Çok güzel gerçekten.
Tebrik ediyorum ben gerçekten harikasınız.
İnanılmaz.
Bir daha geçer misiniz? Bravo, bravo.
Yakışıksız. Ya bundan çok fazla şikayetçi olan insan olunca şey olabiliyorsun. Garbine gidebiliyor.